Merhabalar, bugün ofisimde bir konuğum var. Kavin Kahve olarak yardımcı olduğumuz, destek olduğumuz, çocuklarına burs verdiğimiz, ismini aslında çok da belirtmek istemediğimiz, biz ona bugün Eda diyelim. Eda Hanım var. Eda Hanım'ın altı çocuğu var. Bugün onun hayat hikayesini dinleyeceğiz. Türkiye'deki maalesef ki tekrar tekrar kadın olmanın zorluklarını ve neler yaşadığını kendisinden dinleyeceğiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Kendini bize biraz tanıtır mısın? Yaşadığın zorlukları, aileni, eşini kaybettin geçen sene.
Evet, eşimi kaybettim.
Başın sağ olsun tekrar.
Sağ olun, teşekkürler.
Altı tane çocuğun var.
Evet, altı tane çocuğum var.
Sen anlat istersen.
<laughs> Ya öncelikle şimdi ben otuz üç yaşındayım. altı tane çocuğum var.
Hı hı.
beş kızım var. Bir tane de oğlum var.
Allah bağışlasın. Hepsi de çok güzel.
Evet.
Çok güzel maşallah.
<laughs> En büyük kızım lise üçe gidiyor. İşte diğer üç tanesi ortaokuldalar. İki tanesi ana sınıfındalar daha.
Hı hı. Hı hı.
Küçükler, ikizler zaten. İkiz kızlarım var.
Evet.
Öyle bundan yaklaşık iki bin yirmi üçte on birinci ayda eşimi kaybettim. Ve ondan önce tabii ki üç ay önce de e, annemi kaybettim. İkisi de ani bir ölümle hayatlarına yani son oldu diyelim.
Başın sağ olsun. İkisi de öldü.
Evet.
Senin için zor oldu.
Kötü, kötü, kötü bir şeydi. Aniden oldu. Çok bir zaman tabii ki.
Eşin vefat ettiğinde siz burada mıydınız bu arada? Ee, Hatay'dı yanlış.
Hayır, buradaydık.
Ne?
Biz zaten bir on senedir Hataylıyım ben.
Nerelisiniz bu arada? Hı hı.
Evet, yani yaklaşık bir on sene olacak burada.
Hı, gelele.
Evet, buraya geldik biz.
Hı hı.
İşte eşim zaten motor kuryelik yapıyordu. Burada çalışıyordu işte. Ben buraya geldiğimde ilk dört çocuğum vardı. İkizlerim sonradan oldular.
Hı hı.
Onlar işte oldu derken hayat mücadelesindeydik.
Maalesef.
Sonra işte biliyorsunuz ki bizim oralarda bir deprem yaşandı. İnsanlar tabii ki böyle bir şey.
Maalesef.
Onun ardından işte deprem yaşandıktan sonra annem de işte öyle kötü bir şey yaşadı.
Süreç yaşadı.
Süreç yaşadı. Sonra işte ani bir işte yanmayla onu da kaybettim. Onun ardından tam buraya geldim yani birazcık kendimi toparlayayım derken bir gece eşim eşimden haber geldi. Ve trafik kazası.
Eşin trafik kazası.
Evet, trafik kazası geçirdi ve hiçbir suçu yoktu kendisinin. Ama karşı, karşısındaki insan alkollü olduğu için insanlar alkollü araç kullanabiliyorlar. Alkollü olduğu için işte eşimin hiçbir hatası olmadığı halde trafik kazasında kaybettik.
O kaç yaşındaydı bu arada vefat ettiğinde?
Eşim mi?
Evet.
Evet, şey otuz üç yaşındaydı. O da otuz üç yaşındaydı. Biz eşimle, ben on beş yaşındaydım. Eşim on sekiz yaşındaydı. Böyle bir küçük <laughs> küçük yaştaydık ve böyle bir evlilik yaşadık. Ya,
Beni şey çok etkilemişti.
Ee, sene başında biliyorsun ben altısını da aldım.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Kırtasiyeye gittik, işte okul kıyafetlerini baştan aşağı giydirdik falan.
Hı hı.
Kırtasiyeye gittik, saldım onlara. Dedim ki yani bir listeniz varsa işte istediğinizi alın.
Hı hı.
Yani çantanızı beslen, yani ne gerekiyorsa alın dedim. Hiç bana sormanıza gerek yok dedim. Götürdüm.
Evet.
Hepsi e, bir kenarda duruyor. Orada o kadar e, hoşuma gitti ki. Dedim ki gidin ya, yani istediğinizi alın. E, işte beslenmenizi, çantanızı falan. En küçük ikizler e, şey yaptılar. Ayıcıklı bir suluk beğendi ikizlerden bir tanesi.
Evet.
Abla geldi dedi ki onu alma dedi. Şunun için söyledi onu. E, dedi ki o suluğu alma, seneye okula gideceksin. Normal bir suluk al.
Evet. Doğru.
Hani bu çocukça, yani aldığımız şeyi sonrasında da kullanabilelim. O beni o kadar yaraladı ki, o kadar üzdü ki. Çünkü başka seçeneği yok çocuğun.
Sen de kalbi güzel bir insansın. Rabbim inşallah senin de çoluk çocuğunu inşallah büyümeyi nasip eder.
Amin inşallah.
Bize desteklerin senin yollarına çiçek açsın. Çocuklarınla yani mutlu huzurlu bir yolun olur inşallah. Kalbin güzel. Kalbinin ekmeğini ye. Daha da bir şey demiyorum. Her şey için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, aslında söylenecek tabii ki de çok şey var. Ee, hepsinin eğitim bizim için çok önemli. Ee, siz bir kahve aldığınızı sanarken aslında onun arkasında e, öyle hayat hikayeleri var ki e, kahvemizi tüketen herkese çok teşekkür ediyorum bu arada. E, bugünlük bu kadar diyorum. Teşekkür ediyorum.